Bazı suçlar nedeniyle denetimli serbestlik cezası alan kişilerin kamuda istihdam edilmesi amacıyla Düzce Valiliği ve Cumhuriyet Başsavcılığı arasında geçtiğimiz günlerde protokol imzalanmıştı.
Serbestlik Müdürlüğümüzle bir protokol imzalıyoruz. Denetimli serbestlik sistemi 2005 yılında yasalaşmış, 2006 yılında da uygulamaya geçirilmiş bir sistem. Bununla suç işlemiş bireylerin bir takım rehabilitasyon projeleri uygulanmak suretiyle topluma hızlı bir şekilde kazandırılması amaçlanıyor. Bizim de bugün yapacağımız protokolle denetimli serbestlik sisteminde bulunan kişileri kamu kurum kuruluşlarında özellikle yardımcı işlerde, bakım onarım, bahçe işleri, temizlik işleri, bu tarz işlerde hem çalıştırmak hem kamunun bu anlamda yardımcı eleman ihtiyacına katkı sağlamak, ihtiyacını gidermek, hem de buralarda istihdam sağlamak vasıtasıyla, sağlamak suretiyle bu insanları topluma kazandırmak, bir an önce toplumla bütünleştirmek, toplumun içinde onları kaynaştırmak, sorunlarına çözüm gidermek amaçlanıyor. Sistem bugüne kadarki haliyle başarıyla uygulandı. Bundan sonra da başarılı olacağını düşünüyoruz.
Cezası uygulamasına alternatif bir yöntem olarak yürürlüğe girmesi, infaz sisteminin yürürlüğe girmesi. Bunun en büyük yararlarından birkaç tanesini sıralamak gerekirse özetle, ücretsiz çalıştırma söz konusu olduğu için hükümlülerin infazının devlete olan maliyetlerinin azalması ve infaz sistemindeki maliyet, devlete olan maliyetin düşürülmesi en önemli amaçlardan bir tanesi. Diğer yandan mahkumlar açısından da ailelerinden kopmamış olmaları, toplumdan izole olmamış olmaları ve bu yöntemlerle infazlar gerçekleşmiş olması da kendileri açısından elde edilecek yararlar olarak düşünülüyor. Bu manada Sayın Valimizle bu protokolü hazırlayarak katkıları bulunduğu için de teşekkür ediyoruz kendilerine.
Düzce Valiliği'nin ardından suç işleyen bireylerin rehabilite edilerek yeniden topluma kazandırılması amaçlanan sistem olan denetimli serbestlik hizmetleri için bu kez Cumhuriyet Başsavcılığı ile Düzce Belediyesi arasında bir protokol imzalanacak. Söz konusu protokol denetimli serbestlik cezası alanların rehabilitasyonlarını amaçlıyor. Buna göre denetimli serbestlik sisteminde bulunan kişilerin kamu kurum ve kuruluşlarında yardımcı işlerde çalıştırılması öngörülüyor. Düzce Belediyesi ile Cumhuriyet Başsavcılığı arasında protokol görüşmesi ve imza töreni 28 Aralık tarihinde yapılacak.